Baysal T V mutfağından merhabalar. Bugün menüde efendim ne var? yedi sekiz aydır oturduğum semtte ve başka semtlerde bana yakın olanlar e, semtte bulamadığım taşlık buldum bir tane. E, keşke iki tane olsaydı e, alacaktım. Ama bir tane varmış efendim. Yarı yarıya e, şey yaptık Aruşka'yla. Ben de şu anda efendim e, Mersin'e, Mersin yöresine ait olan e, tantuni olaraktan veya döner şeklinde yapıyorum efendim. Evet. Şimdi içine ne koydum biliyor musunuz efendim? Şöyle göstereyim. Evet efendim, şöyle göstermek istiyorum. Mobil verimi, <coughs> mobil verimi de açayım efendim buradan. TürkSat olduğu için e, maalesef belki net çekmez. Bakınız efendim, burada önce soğanı, biberi güzelce koydum yağda. E, pembeleştiler. Sonrasında domatesi e, soydum, doğradım. E, taşlığı haşladım. Temiz sudan geçirdim ve tike şeklinde doğradım. Su ilave etmeyeceğim. Yağım kalmamıştı. Yağ aldım. Efendim. Şimdi üzerine şu domates biraz daha böyle e, suyunu bıraktıktan sonra üzerine e, e, kimyon, e, toz biberi, e, pul biberi ilave edeceğim. Karabiber e, dokunuyor bana. E, o yüzden kullanmıyorum. Gastroloji mide e, hastasıyım. E, ondan dolayı yaramıyor bana. Ama e, kimyon da buna e, gerçekten güzel bir e, tat vereceğinden eminim efendim. Bakalım nasıl olacak. Evet, tekrar şöyle kendime doğru çevireyim efendim.
Bugün e, moralimi e, bozamayacağım. E, Kırmızı Oda'nın kraliçesi e, sevgili e, Feride. E, yok hayatım. Çünkü taşlığı çok aradım. altı yedi aydır bulamıyordum Ferideciğim. Canım. Ama buldum. Yarısı Aurora'ya, yarısı da bana. Aurora hakkını yedi. Anladın mı Feride? Evet, biraz daha e, suyunu çektikten sonra e, Seni bir kraliçem hoş geldiniz. E, biraz e, domatesin e, şeyi suyu aktıktan sonra değişik baharatları atacağım efendim. E, Kırmızı Oda'nın kraliçesini buradan söylüyorum. Ne var bunda? Aa, olmaz efendim.
Neyse yani Kırmızı Oda'nın e, kraliçesi diyor, diye hitap ediyorum. E, Kırmızı Oda'nın e, kraliçesini o zaman bir karpuz, e, karpuz da kırmızı oda, odaya geçmiyor mu? Kırmızı Oda'nın e, ışığına. Buyurun Feride Hanım, e, sizin yerinizde size ikram etmiş gibi ben yiyorum. Tamam mı? Hmm. Kırmızı Oda'nın kraliçesi Feride. Her gece rüyamda işin ne senin, hep seni görmek zorunda mıyım? Kalbimin içinde sızın var senin, hep böyle yaşamak zorunda mıyım? Kalbimin içinde sızın var senin, hep böyle yaşamak zorunda mıyım? Bakınız efendim, nakarata çıkıyorum, ondan sonra kısa bir açıklamam olacak. Duamı, bedduamı büyü mü yaptın? Nasıl ettin, ne yaptın? Aklımı alamadın. Kor ateş olup yandıkça yaktın. Hep böyle yaşamak zorunda mıyım? Bakınız Gündür Hanım.
Ağzınızla için bence. Veya yapmış olduğunuz bir iyiliği takaza olaraktan kendiniz herhalde fazla izlenmediniz. Burada geliyorsun. Görmezden geliyorum, evet. Lafım Feride'ye kraliçeme değil. Lafım sanaydı. Git başımdan. Ben başımın çaresine bakayım. Bu senede geleceğim Feride yok senin. Her gün posta kutusunu yokladım. Kadir kıymet bileceğin yok senin. Yollarına güller ektim, bekledim. Mevsimleri hazana ekledim. Her gün posta kutusunu yokladım Feride. Aman aman Ağustos'ta mı geleceğin? Ben bugün bir yayınımda Feride'ye dedim ki ne? O da şeymiş, Merve'ymiş. Ben başkası anladım. Dedim kadın inşallah kızının patronu geldiyse alık, pizza lıkacağım. Bunun da ağzına lıkacağım. Aa bunun, Hollanda'nın. Tamam mı? Sen benim hayatıma karışamazsın. Hollanda'dan beni yönlendiremezsin. Ben Fulya'ya gideceğim. Fulya bana bakacak. Nereden biliyorsun bakmayacağını? Fulya'da olan merhamet sende var mı? Ancak yedi yıldır sana gönderdiklerimi başa kalkıyorsun. İşin gücün bu. Takazalık.
Git kendin. Benle uğraşma. Uğraşma benle. Bir insan birine yardımcı oluyorsa, ben bugüne bugün tek dişi Adana cezaevinden çıkarttım. İsmini de vereceğim. İki arkadaşım Çağla Kalın, Melisa Geze. bin T L'de ben kolilerimden biriktirmiştim. Onlara rica ettim. Çıkarttım tek dişi. Ama buraya evime almıyorum. İşin gücün yedi sene ben sana baktım. Bakınız efendim. Şurada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Şunu da unutmayın. Baharatlarını atayım. Sen başka ne atacaktım? Bir şey yok. Heh. Eğer beni sevmiş olsaydın yedi yıldır yapmış olduğun gerek ev eşyası gerek maddi konuda başıma kalkmazdın. Hollanda. Adını buradan vermeyeceğim. Artık sana prim yok. Artı istediğin kadar alo de. Alo'yu Zeki Müren okumuştu zamanında. T R T'de. Heh. Aç onu YouTube'den, onu dinle. Alo'yu. Hatta yanına da omomatik koy. Alo. Ne alo'su? Niye yalancı olacağım? Niye? Senin adını hitap etmeden cevap vereceğim sana. Hollanda'dan on günde üç kere geldin. on gün arayla üç gün. Şey üç kere. Git ona git. Hadi. Bana gelmeyeceksin. Hadi. Hadi git git. Ona git.
Seni niye alayım yayınıma konuk olarak da? Sen kimsin ya? İnsanın başına takazalık yapan bir mahluk, özellikle cuma günü içiyorsun. Müslüman olmadığını da burada kendin söylüyorsun. Bana ne senin şeyinden? Git uğraşma benimle. Hadi git o buluşacağın kişiyle. On günde, ayda üç gün Hollanda'dan o kadar yolu kat edip onun için geldin, yüz bulamadın. Burada sadece şunu söylemek istiyorum. Önce Başak Kraliçeme buradan saygılarımı, sevgilerimi arz ediyorum. Çünkü önce Başak'ı alıktın. Ama Başak seni alıkmadı. Tamam. Çok mu kendini şey zannediyorsun? Yani parayla insanlara diyorsun ya şey için, e, Fulya için. Fulya sana belde mi yolladı? Seni şey yaptı. Şu an yayındayım Feride. Ağzına almışsın Roy'u. Ağzına almışsın Feride'yi. Ağzına almışsın Fulya'yı. Ağzına almışsın İnci ablayı. Neyin peşindesin sen? Vallahi ben adımla gurur duyuyorum. İnkar etmiyorum ki Hüsnü Baysal'ım diyorum. E sen nesin? Sen nesin? Senin ne olduğunu da bilirsiniz. Gene ben adımı, eski adımı unutmuş değilim. Hayır, arayan Feride'ydi. Dedim e, yayındayım dedim. Yok yok, Feride'ydi. Kraliçem benim. Hı. Üç kuruş gönderdiniz diye hesap... E, evet, evet. Doğru söylüyorlar işte. Hayranlarım.
Aa, yeter efendim. Yeter. Tutturmuş yedi senedir böyle böyle. Git hadi git. O e, bir ayda on günde üç defa geldiğin, görüşmek istediğin ama görüştün ama emeline ulaşamadığın kişiye git. Bana gelme. Gelme bana. E karpuzumu yiyeyim bari. Ne yapayım? Niye alayım sana, e, seni e, prim vereceğim sana? Bak Sibel Baysal'ı kaç kişi izliyor? altmış kişi. Git başımdan hadi. Şey de çok iyi bakacak bana. Z- e, aman şey Zenube demişim. Fulya. O ya, ya onu sana ben sana iade ediyorum. Tamam mı? Ben sana iade ediyorum onu. Bir daha İnci ablayı, Fulya'yı karıştırırsan özel aramalar olaraktan te, te, Türk Telekom'un suyunu da ararım, kapattırırım. Bana ulaşamayacaksın. Bir yerden arıyor efendim. Üye olmuş oraya, para ödüyor. Özel numara. Şu an ar arayamaz. Aa, bu ne ayol? Roy'dan başladı, Fulya'dan çıktı, İnci abladan girdi. Evet, kadına gideceğim. Kadın bana iyi bakar. Fulya. Sana ne? E siz Avrupa'da yaşıyorsunuz. Bisikletten düştüm diyorsun. Bak Zümrüt ne güzel bakılıyor Almanya'da, hastanede. E sen de gitseydin hastaneye.
Aa. Kız Feride, ben olmasam bunu kim ne yapsın Allah aşkına? Az önce rezil videosunu attım YouTube'ye. Git başımdan hadi. Keyfime bakayım bari. Keyfime. Hmm. Evet, baysaltv mutfağındayım efendim. Görüyorsunuz. Şimdi az önce yapmış olduğum menüyü göstereceğim size. Bakalım nasıl olacak efendim. Şey nasıl olmuş? Hep birlikte göreceğiz efendim. Ben bunu uğraşamam zaten. Cevap da vermek istemiyorum kendisine. Hiç düşündün mü? Bu kadın tek başına yaşıyor. Köpeği var. Kapı çalar. Köpeğin maması biter. Bacağından ameliyat olacak. Hareket edecek. Onu düşündün mü? Boyuna ötüp duruyorsun bana. Boyuna beni insanlara, insanlara bana kara. Feride de seni sevmiyor. Roy da, Fulya da, İnci de ve diğer sevgili hayranlarım. Domates daha erimedi efendim. Domatesin erimesini bekliyorum. Ondan sonra göstereceğim. Evet. Aa, zaten psikolojim bozuk. Zaten rahat. Git oradan kardeşim. Hollanda'da bir e, şeye git ya. E, bir psikoloğe, sosyoloğe git. Git oradan. Git. Aa. E canım yemeğimi göstereyim şimdi baysaltv menülerinden, ondan sonra e, bakacağım artık kim e, yukarıdan bana e, şey yapıyorsa.
Aynen efendim. Aynen. Moral bozucu. Ben haz almıyorum bu kadından. Haz almıyorum ben senden. Her şeye başa kalkıyorsun. İstiyorsun karşında böyle durayım. Şöyle. Ayol ben senin karşında böyle durur muyum bu? Görsellik bedenle. Durur muyum? Durdum da ne oldu? Aa, efendim, Fulya Hanım eşiyle birlikte. Ha benim sem bacım da bu arada efendim bakınız. Yoğun bakımda gırtlak kanseri. Yoğun bakımda Adana'da. Tamam mı? O yüzden hanımefendi gidin başka yerde prim arayın. Bana dedin ya bacın gebersin, bana ne ondan. Yazıklar olsun sana. Allah bacıma şifalar versin. Bana ne bacından, bana ne Arara'dan, bana ne senden diyeceğine sana yazıklar olsun. Tamam. Evet efendim, e, yapmış olduğum e, taşlık yedi sekiz aydır aradık, e, şey aradım bulamadım ben burada. Tamam, tamam kraliçem. E, şey e, göstereyim efendim. Hmm. Evet efendim, taşlıkla ne kadar güzel görüyorsunuz değil mi? Domates de şey oldu. Baharat da koydum böyle. Evet. Nasıl? Tantuni gibi oldu değil mi efendim? Heh. Biraz daha domates e, suyunu çeksin. Yani e, yeterli bence herhalde değil mi efendim? E, güzel oldu. Hı. Şimdi e, kapağını da şöyle kapatalım efendim. Baysal T V'den bugün ne vardı efendim? Taşlık e, Mersin e, yöresine ait e, şey olarak tantuni olaraktan yaptım efendim. Buyurun. Bakınız efendim. Hı.
Şöyle açık kalsın bari. Kapatacağım ya canım. Heh.